Merhabalar sevgili dostlar. Benim Hobilerim 28 kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyidirsiniz inşallah. Ben de daha iyiyim. Sizler için bugün fındık bahçesine geldim. Komşumun Fatma ablanın fındık bahçesine. Benim fındık bahçem, küçük bir bahçem var ama biraz uzakta. Ayağım ağrıyor biraz, gidemedim o yüzden. Hemen komşunun bahçesine geldim sizler için. Fındık bahçesini göstereceğim sizlere. Lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Evet, fındık bahçesine geldim. Ağustos'un 15'inden itibaren, 14'ünden itibaren fındıklarımızı toplamaya başlıyoruz. Bizim fındık ocaklarımız, dallarımız böyle biraz kalın. O yüzden dalı çekip toplayamıyoruz fındık dallarını. Biz ancak bunu bu şekilde sallıyoruz sizin için. Bir tane sallayacağım şimdi, komşumun bahçesindeyim. Düşmedi. Biraz daha var çünkü olgunlaşmalarını. Şöyle yeri göstereceğim size. Yere kendiliğinden dökülmüş olanlar var. Şöyle aslında bu olmuş. Yani ilk olanlardan toplanabilecek durumda. Bakın şunlar ilk başta olgunlaşamayanlar, onlar dökülmüş. Aa, bu da güzel. Bakayım. Evet, bu da iyi. Bu da iyi. Ama şunlar bak, bunlar olmadan dökülmüş ve kararmış. Bahçenin altında böyle sallayıp da daldan düşüreceğiz. Burada fındık nasıl bulunur, buluyorsunuz diyenleriniz olur. Şöyle çok zor bulmak. O yüzden bahçelerin altı temizlenecek. Motorla birlikte temizleniyor. Bu bahçe biraz geç kalmış aslında. Çünkü dökülmüş iyi fındıklar var. Arkadaşlar bakın burada neler var. Bunlar fındık ocaklarının böyle sürgüleri şöyle böyle buralardan çıkıyor her sene. Bunlar temizleniyor. Fındık toplarken engel olmaması için böyle kenara atılıyor. Çok inceleri burada çürümeye bırakılıyor. Biraz daha kalın olanlarını alıp soba yakmakta, kalorifer tutuşturmakta, kat kaloriferi kullanılıyor. Bakın çiçeğimize. Oy severim seni ben vereni. Bakın. Bunu eskiden biz şöyle kopartıp şurasından yine geldi. Balını çekiyorduk. Ve ağzımıza böyle şekerli bir şey geliyordu. Çok hoşumuza gidiyordu. Aslında buralarda mantar da oluyor ama ben hiç rastlamadım şimdi.
Bakın bu bahçenin altı kırkıldığında, biçildiğinde şurası gibi olacak. Böyle tane fındık bile düşse hemen görünüp alması kolay olacak arkadaşlar. Biraz daha ilerleyelim. Şu yukarısı mezarlık. Yolun üstü. Burada mezarlık var. Sizlere daldaki fındıkları da göstereyim. Bu sene çok yoğun fındık yok. Aa bakın. Bakın yaprağına ve fındığına küflenmiş. Küf gelmiş bu fındığa. Küf demek erkenden olgunlaşmadan dökülmesi, bir de rekoltesinin düşmesi demek oluyor. Çok da fındık yok ama şu dal çok güzel görünüyor galiba. Bakalım. Evet. Uç kurusu olmuş. Aslında bunların temizlenmesi lazım. Bu bahçenin sahibi bahçesine güzel bakıyor aslında. Ama ilgilenememiş biraz herhalde. Şurada elma ağacı var. O da kurumaya mı başlamış? Aa, kurumuş bile. Biz bu ağaçtan çok elma yemiştik. Sirke yapmıştım toplayıp. Yine yaparım bu sene, sizlerle paylaşırım, sizlere de gösteririm. Evet. Aa, şurayı biçmişler. Evet. Bahçe biçildiğinde altı böyle tertemiz, iğne düşse bulunabilecek gibi yapılacak. Onu yapar komşu. Evet. Sizlere daldaki fındıkları da göstereyim. Bu sene çok yoğun fındık yok. Aa bakın. Bakın yaprağına ve fındığına küflenmiş. Küf gelmiş bu fındığa. Küf demek erkenden olgunlaşmadan dökülmesi, bir de rekoltesinin düşmesi demek oluyor. Çok da fındık yok ama şu dal çok güzel görünüyor galiba. Bakalım. Evet. Uç kurusu olmuş. Aslında bunların temizlenmesi lazım. Bu bahçenin sahibi bahçesine güzel bakıyor aslında. Ama ilgilenememiş biraz herhalde. Şurada elma ağacı var. O da kurumaya mı başlamış? Aa, kurumuş bile. Biz bu ağaçtan çok elma yemiştik. Sirke yapmıştım toplayıp. Yine yaparım bu sene, sizlerle paylaşırım, sizlere de gösteririm. Evet. Aa, şurayı biçmişler. Evet. Bahçe biçildiğinde altı böyle tertemiz, iğne düşse bulunabilecek gibi yapılacak. Onu yapar komşu. Evet. Şu otu bileniniz var mı? Çok istilacı bir tür.
Bu şey salatalık şeyine benziyor. Bakın kol atarak gidiyor. Bunu bir türlü arıtamıyoruz. Ne kadar söksek toplasak bu bahçede daha çok çoğalmış. Ne kadar söksek o yine çıkıyor. Yine çıkıyor. Şimdi buradan benim hobi bahçeme geçiş kapısı yapmış kayınpederim. Oradan geçelim. Bakın. Bakın nasıl sarmış böyle. Oo. Şuraya ben incir bunu ben şeyden bitirdim, dalından. Komşunun inciri vardı. Çok güzeldi. Onun dalından bir parça kopartıp diktim. Büyüdü bu sene, buraya diktik ama otun içinde kalmış. Ay bakın. Geçen yıl dikti bunu eşim buraya. Geçen yılda böyle biraz armudu vardı. Bu yılda olmuş ama henüz olgunlaşmadı. Biraz daha olsun. Öyle alacağız. Sizlere de gösteririm. Aslında sulu bir armut. Otlar nasıl büyümüş. Oh, fasulyelerim de olgunlaşmış. Topladım dün ben fasulyelerimi aslında. Çok da yok. Şurada salatalığım vardı. Bir bakalım var mı? Aa evet, şurada. Dün topladım ben sebzelerimi. O küçüktü, büyüsün diye bırakmıştım. Bakın arkadaşlar, bu kara lahana. Yani biz pancar diyoruz buna. Karadeniz'in kara lahanası. Bunlar küçücük tohum atmıştım. Tohumlar büyümüş. Buraya diktim. Dikerken bu kadardı. Şimdi bu kadar büyümüşler. Geçen hafta dikmiştim. Maşallah ne kadar güzel. Ay fasulyeme bakın. Dün toplamıştım. Bugüne bu kadar nasıl büyümüşler. Sulama yapmıştım, dipleri ıslak ıslak bakın. Evet, domateslerim bunlar da. Mısırlarım da var şurada. Henüz olmadılar. Yerli mısır onlar. Anneannemin tohumları. Annemin annesinden kalma bana tohumlar. Onları dikiyoruz biz. Domateslerime bakalım, göstereyim size. Ay çocuğunu sevdiğim. Çiçekleri de burnunda duruyor. Bakın. Aa, kızarmaya başlamış. Ya ama bu siyah domates, biliyor musunuz? Öyle diye aldım fidesini, bakalım. Bir köktü sadece. Şurada patlıcanım da büyümüş. Burada da pancar fidesi dikmiştim. Severim. Oo, biberlerime bakın bakın. Bakın patlıcanlarım olacak. Ay şimdi çok küçüksünüz. Biberlerime bak.
Çok güzeller. Bunlar da kapya biberlerim. Bakalım kızaracak mı bu yıl, ilk defa diktim bunları, denedim. İnşallah kızarırlar. Şurada da var. Şuraya da roka tohumu bulmuştum. Şunu bırakayım. Roka tohumu bulmuştum. Şuraya atmıştım. İçine ot sarmış. Bakın bunlar da pırasa fidesi. Ben kendim tohum bırakmıştım geçen yıl. Burada böyle hani ihtiyacını karşılayacak kadar olmuyor. Sebzelerin içine azıcık azıcık böyle bir kök iki kök dikiyoruz. Sebzelerin gübresiyle, hayvan gübresiyle bunlar da büyüyor. Yapraklarını kullanıyoruz çorbalara ya da kızartmalara koyuyoruz. Sonra en son Şubat, Mart ayında onları söküp yemek yapıyoruz. Bunlar da biberiyelerim. Olmuş değil mi? Bakar mısınız? Aa, çok güzeller. Evet arkadaşlar, bunlar da kara lahanalarım. Yazın böyle kötü oluyor kara lahanalar. Kış sebzesi daha çok biz. Kışın çok taze oluyor bunlar. Alt yapraklarını kopardım. Ah. Bunlar da ziraat mısırı ekmiştim ben bu sene. 5-6 tane kenara bir yere. Ziraat mısırları. Yerli mısır değil bunlar, daha erken oluyor diye bunları dikmiştim. Şunu da ne yaptımsa büyütemedim. Yenisini diktim, olmadı. Bağladım, bakın şunu mısır yaprağıyla bağlamıştım, ne kadar eski. Bunu sökeceğim herhalde. Dibine de diktimse de olmadı. Salatalıklarım henüz çok verimli değil. Bu da ziraat mısırı şuradan çıkıyor. Şuradan yavru veriyor. Çıkacak Allah izin verirse. Şuraya ben şey dikmiştim. Yer fasulyesi ekmiştim. Oturak fasulyesi. Sadece bir kök oldu. Onu da toplamadım. Tohum bıraktım. İnşallah olur. Çok güzeldi tohum, arkadaşım vermişti bunu bana. Arkadaşlar buraya dolma kabak ekmiştim. 2 kök. Şöyle yavruları var. Ama şuralarda olup olmadan çürüdü böyle. Çok 5-10 tane oldu öyle. Ama büyümüşü de vardı. Almıştım ben. Burada var. Bakın çok güzeller.
Komşumun bahçesi altını temizlemiş. Evet. Az önce başka diğer komşunun bahçesini göstermiştim. Altı temizlenecekti. İşte bakın burası temizlenmiş. Burası temizlenmiş bahçe. Arkadaşlar buraya da ahududu dikmiştim. Ahududularım da olacak. Aslında komşularınki oldu. Yani bitmek üzere komşularınki. Ama benimki daha yeni. Yeşili bile var. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben bunun konservesini yapıyorum. Nektar olarak kaynatıp az suyla. Sonra onu kavanozlara koyup kışlık içecek olarak hazırlıyorum. Tala. Oğlum. Ne yapıyorsun sen çocuğum? Ne yapıyorsun sen çocuğum? Oğlum musun sen benim? Ne yapıyorsun sen? He yavrum. He çocuğum. Yerim seni ben. Tala'nın suyu bitmişti. Ona su getirdim. Gel oğlum. İç hadi. Susamadın mı? Susamadın mı oğlum? Al. Canım. İçmeyeceğim. Tamam, sonra içersin, şöyle dursun.